Herkese merhaba. Tartan Kafalar'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ben Leyla.
Ben Dilan.
Bugün hangi konuyu tartıp biçiyoruz Dilan?
Yabancılaşma.
Evet. İstersen yabancılaşmanın hızlı bir tanımıyla başlayalım. Yabancılaşmayı tanımlayacak olursak aklıma ilk gelen ifade sanırım aidiyet duygusunun azalması gibi bir belki tanım getirebilirim.
Hmm.
Sen ne dersin?
Ben bir sözlükvari bir tanım yapayım istersen önce. Ondan sonra da ben de aklıma gelen bir e, tanım söylemek isterim. Genel anlamda yabancılaşma bireyin topluma, işine veya kendisine olan yabancılaşmasıdır. Yabancılaşma deyince benim aklıma şu geliyor Leyla. Bir düşünceyle veya bir toplumla yeterince senkronize olamama hali.
Hmm.
Yani bir uyuşmadığını hissedersin ya bazen bir insanla, bir düşünceyle veya bir tabuyla, bir kuralla. O zaman senkronizasyonda bir problem meydana geliyor ve uyumsuz hale geliyoruz.
Hı hı. Ve dolayısıyla yabancılaşır.
Bu da yabancılaşmamıza sebep oluyor.
Evet, bu da güzel bir tanımlama aslında. Hani dedin ya çok farklı boyutlarda eline alabilir. İşte topluma yabancılaşma, kendine yabancılaşma, aile yabancılaşma. Bu anlamda aslında farklı boyutlarda çok farklı tanımlamalara bürünebilir.
Evet.
<laughs> İstersen işe yabancılaşmadan başlayalım. İşe yabancılaşma aslında benim aklıma gelen en güzel örnek olabilecek film belki de Charlie Chaplin'in Modern Zamanlar filmi.
Çok severim.
İzleyenler gerçekten güzel ve alt metindeki verdiği mesaj mizahi yolla inanılmaz güzel veriliyor. Hem durup düşünüyorsun hem de güldürüyor seni.
Kesinlikle. Aynen.
Orada aslında yabancılaşmayı şöyle alıyor charliechaplin. Önce ne yaptığını çok ufak bahsedeyim istersen.
Tabii.
Charliechaplin mavi yakalı bir fabrika işçisi ve bütün gün boyunca yaptığı tek iş bir üretim bandının başında durup önüne gelen makinenin vidasını çevirmek. Yani yaptığı tek iş İngiliz anahtarını elinde tutmak, gelen banddaki ürünü çevirmek. Yaptığı tek iş bu olunca ürünün bütününe o kadar yabancılaşıyor ki fabrikadan ne çıktığına dair aslında bir bilgisi olmayabiliyor.
Hı hı.
Ve hatta mizahi taraftan şu tarafa değineceğim çünkü çok güzel ifade etmiş orada. Bu sahne belki aklınızda bile canlanacaktır. Günün sonunda mesai bitiren Charliechaplin formasını çıkardığında yolda yürürken birini görüyor ve o kişinin burnunu bir vida olarak algılıyor.
Ha.
İngiliz anahtarıyla çevirmeye çalışıyor. Tabii biraz uçuk bir noktadan mizah yapıyor ama bence bu tarz uç noktalardan ifade edişi işte insanın aklına daha fazla kalmasını sağlıyor.
Evet.
Bu tarz sahneler, ifadeler, mesajlar.
Evet, kesinlikle.
O anlamda bence çok keyifliydi. İzlemeyen varsa mutlaka öneririm.
Hani modern zamanlardaki karakterden bahsettin ya, yaptığı işin ne başını ne sonunu biliyor.
Hı hı. Hı hı. Doğru.
Sadece önüne gelen bir alet üretiyorlarsa sadece o aletin vidalama bölümünden sorumlu mesela.
Evet.
E, dolayısıyla emeğin sadece tek bir noktasına hitap ederken emeğin bütününe yabancılaşıyor ya.
Evet.
Benim aklıma şu geldi. Hani Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinde en üst basamakta kendi gerçekleştirme var değil mi?
Doğru.
Hani kendi gerçekleştirmede kendini tatmin edebilme, yapabileceğin en iyisini yapma. Dolayısıyla işte oradaki karakter işin tamamına hakim olmayıp tek bir noktasına hitap ettiğinde işe yabancılaşma oluyor ya. Ve bu noktada yeterince tatmin olmamış hissedebilir.
Hı hı. Hı hı.
E, bilmediği, belki hani çıktısını görmediği bir ürünün sadece tek bir noktasına hitap ediyor ve bu şekilde de İşe yabancılaşıyor.
Evet.
E, aynı zamanda kendini şu boyutta gerçekleştiremiyor. Çünkü bu iş onu tatmin etmemeye başlıyor.
Evet, aslında uluslararası kurumsal firmaların gözlerini son zamanlarda diktiği bir konu, kariyer gelişimi noktası. Çünkü sen dedin ya, bence iyi bir bağlantı oldu. Çalışan yaptığı işe aidiyet hissetmediğinde veyahut da o işe bir katma değer sunmadığını hissettiğinde, belki başka bir ifadeyle o iş artık onun için bir rutine bindiğinde bir anlam ifade etmiyor ve aidiyeti azalan çalışan yaptığı işten uzaklaşmaya başlıyor. Dolayısıyla çalışanın şirkete olan verimliliği azalıyor ve bu noktada aslında kariyer gelişimi sekteye uğruyor ve kariyer gelişimi işte dediğim gibi önem kazanıyor.
Sekteye uğruyor.
Yani bu işte kurumsal firmalar, işte high talent dediğimiz ya da Türkçe ifadeyle yüksek yetenekli çalışan dediğimiz kişileri şirketlerinde uzun süre tutabilmek için onlara bir kariyer anlamında e, tatmin edici bir yol sunmalılar ki elde tutabilsinler.
Hı hı.
Çünkü bu kişiler belki hani senior dediğimiz iyi kademedeki insanlar ve şirketin geleceğine yön veren insanlar, tabii ki de bunları kaybetmek istemiyor e, uluslararası şirketler veya kurumsal şirketler.
Evet. Hani işe yabancılaşmayı önlemek adına ve aidiyeti artırmak adına belki de büyük şirketler bu tarz anlayış benimsiyor diyorsun anladığım kadarıyla, değil mi?
E, evet.
Kariyer gelişimi gibi.
Evet, bu biraz günümüzden örnek. Aslında belki başka bir örnek de şimdi aklıma geldi. Şimdi mesela bir ayakkabı e, fabrikasını düşünelim. Bu da bence güzel bir örnek çünkü.
Hı hı.
Eskiden ne vardı? Usta çırak ilişkisi vardı ve bir usta ayakkabının A'dan Z'ye olan bütün üretim aşamalarını bilirdi. Hatta aynı şekilde çırağına da aktarırdı. Bu şekilde nesiller nesile aktarılırdı. Ama sanayi devrimiyle beraber kitlesel üretime geçilince ne oldu? Fabrikalaşma meydana geldi. Dolayısıyla kitlesel üretimde artık herkes ayakkabının küçük bir parçasında yer edinmeye başladı işçiler. Yani belki de bir ayakkabı fabrikasındaki işçinin tek görevi önüne gelen ayakkabının tabanlığını belki yerleştirmek için bir düğmeye basmak belki de.
Tabanlığını yerleştirmek mesela. Evet.
Yani belki onu bile dokunmadan yapıyor. Yani aslında bu noktada şunu görebilmek için karşılaştırmak çok önemli. Bir noktada ayakkabı ustası ayakkabıyı ortaya koymak için A'dan Z'ye bütün süreçlerine yer alırken en nihayetinde çıktığı elinde tutabiliyor. Ona karşı bir bir aidiyet, bir duygu, bir, bir, bir bağ.
Aidiyet hissediyor ve emeğini görüyor bence.
Evet, aynen öyle. Emeğini görüyor. Emeğini yabancılaşmadan çok uzak bir durum var değil mi burada?
Evet.
Yani evet, orada bir bağ oluşuyor ürünle üretici arasında.
A'dan Z'ye hakim sonuç olarak.
Oysa fabrika işçisine baktığında çıkan ürünün totaliyle hiçbir fikri olmazken yaptığı tek iş bir tornavida çevirmek, Charlie Chaplin'in yaptığı gibi veya da fabrika işçisinin yaptığı gibi düğmeye basmaksa o ayakkabıya dair bir aidiyet de oluşmuyor.
Evet.
Dolayısıyla işe yabancılaşma belki bu boyutta da güzel bir örnek olarak verilebilir.
Evet, sen zaten bu yabancılaşmayı ilk başta şey diye demiştin. Ben de uyandırdığı ilk ifade aidiyet duygusundan yoksunluk demiştin.
Doğru. Ben ilk tanımlama yaptığımda aslında aidiyete atıf yaptım. Bu yabancılaşmadan bahsederken de ilk kafamda oturan aslında bu aidiyetle ilgili tanımlamaydı. Ve hatırlıyorum sen de ilk konuştuğumuzda yabanci kitabını hatırladığını söylemiştin.
Aa, evet tabii ki de.
Yabanci kitabını aklına getiren şey ne oldu?
Şöyle, kitapta ana karakter Meursault ve Meursault annesinin ölüm haberini alarak başlıyor ve ölüm haberini üzerine hani cenaze işlemleri için gittiğinde annesini son bir kez görme hususunda bayağı bir tepkisiz aslında ve isteksiz.
Hı hı. İsteksiz değil mi? Evet, hatırlıyorum.
Üstüne tabutun başında sigara ve kahve içen bir karakter ve bu da evet yani Toplumun o parametrelerinden çok uzak bir karakter.
Hmm, o kadar rahat ve umursamaz.
Hani bu davranış e, epey saygısızca görülen bir davranış aslında.
Hı hı.
Bu şekilde olunca karakter aslında karşısına alıyor toplumu.
Evet.
Bir de kitabın ilerleyen e, bölümlerinde şöyle oluyor. Bir şekilde kendisine bıçak çeken bir karakteri hiç düşünmeden öldürüyor ve kendisini hapiste buluyor. Ve hapis sürecinde de hiçbir pişmanlık dahi göstermiyor. Ve yargılanma sürecine kadar gidiyor ve toplumun e, Meursault üzerindeki düşüncesi de şu şekilde. Annesinin ölümüne dahi üzülmeyen bir insan. E, tabutun üstünde sigara, kahve içen bir karakter var ve hapishane sürecinde herhangi bir pişmanlık göstermeyen bir karakter var. Meursault'un bu donuk hali yargılanma sürecinde kendisinin aleyhine olur. Annesinin ölümüne olan karşı duyarsızlık. Mahkeme sürecinde de işlediği cinayeti kasıtlı olarak mı yaptı acaba yargısına kadar varılıyor.
Hı.
Meursault karakteri epey bir duygusuz ve hani toplumun o parametreleri, normlarına ayak uyduramayan ve hani bundan rahatsız olmayan bir karakter. E, kitapla alakalı.
Çok pardon bölüyorum ama kitapla ilgili inanılmaz bir spoiler verdin artık okuyacak olanlar için.
Aa evet, biraz öyle oldu.
E, spoiler içerir diye belki baştan bir şey yapsaydık.
Evet, kesin.
Bence e, sonunu bilseniz de inanılmaz heyecanlı bu arada. Şimdi aslında yabancılaşmanın bir diğer unsuru demeyeceğim ama yabancılaşmayı hızlandırabileceğini düşündüğüm bir başka unsura geçelim diyorum. Küresellesme. Sorum şu aslında. Sence küresellesme dediğimiz şey yabancılaşmayı hızlandıran veyahut da arttıran bir unsur mudur?
Bence öyle. Şimdi eski nazaran küreselleşen bir dünyada yaşıyoruz. Bu küreselleşme de beraberinde yabancılaşmayı getiriyor Leyla. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Hı hı. Küreselleşmeden kastımız aslında her şeyin inanılmaz hızlı yayılması, bilgiye daha hızlı erişebilmemizi ifade ediyor. Bizim hatırlıyorum lisanslı bir hocanın küreselleşmeyle ilgili tanımı şöyleydi ve çok hoşuma gitmişti. E, küreselleşme arkadaşlar şu demişti. Amerika'da biri hapşırırken Türkiye'de biri çok yaşa diyorsa bu küreselleşmedir demişti.
Evet, güzelmiş ama ilginç bir yorum getirmiş.
Ve evet, kesinlikle öyle ve çok hoşuma gitmişti.
Dünyanın ne kadar küçüldüğünü ve hepimizin birbirimizden haberdar olduğunu gösteren bir ifade. Güzel bir örnek olmuş Leyla.
Kesinlikle öyle. Evet, küreselleşme yabancılaşmayı hızlandırır mı? Bence evet, ben de katılıyorum buna. Çünkü şunun üzerinden belki örnek verirsek daha anlaşılır olabilir. Eskiden kapalı toplumlarda yaşıyorduk. Bizim için belki çok olmayacak, olmaması gereken olarak atfettiğimiz belki bazı kültürel değerler, davranışlar, kalıplar bir başka tarafta, yani dünyanın çok başka bir kısmında çok olası karşılanabiliyor. Dolayısıyla bu noktada insana şunu sordurtabiliyor. Benim yaşadığım toplumda bu yaptığım davranış veyahut da bu norm ya da her neyse inanılmaz yadırganırken, yanlış olarak atfedilirken bir başka toplumda, dünyanın öteki ucunda bu hayatın doğal akışında, seyrinde olan bir e, davranış, norm olarak kabul edilebiliyor.
Davranış olarak görülebilir. Evet.
Bu da aslında şunu bize veriyor. Atıyorum kapalı kısımda yaşayan taraf ol- olduğumu düşünelim. Bunu biliyorum ve dünyanın diğer tarafında olan şeyle karşılaştırma imkanına sahip olabiliyorum. Çünkü küreselleşen dünya bana şunu gösteriyor. Senin toplumunda bu varken o toplumda bu var. Sana iyi ya da kötü diye dayatmasından bahsetmiyorum bu arada. Sadece görmeni ve karşılaştırma imkanı sunuyor. Dolayısıyla senin bir şeyleri sorgulayabilmeni sağladığı için yabancılaşmayı arttırır mı? Evet, bence bu bağlamda arttırır.
Evet. Bir de Leyla biz şu zamana kadar biraz şey mi bahsettik ya? E, yabancılaşmanın sanki böyle hep negatif özelliklerinden bahsettik diyor.
Evet. Evet ama yabancılaşmayı ben de isterim ki direkt böyle bir e, olumsuz bir tarafla bitirmeyelim. Yabancılaşma teorisini ortaya atan karlmarx aslında ama ondan çok daha önce Hegel yabancılaşmadan bahsederken aslında yabancılaşmanın beraberinde özgürleştirmeyi de getirdiğini söylüyor. Bu da çok farklı bir bakış açısı esasında.
Yani kesinlikle.
Kesinlikle olumlu çıktıları olabilecek bir süreçten bahsediyoruz aslında. Yabancılaşma dediğimizde pürüpak sadece kötülük mü ya da işte kötü sonuçlar mı getirir? Değil bence. Bence hayatımızda farklı boyutlarla sorguladığımızda olumlu çıktıları da beraberine getirdiğini görebiliriz. Sen ne dersin özgürleşme ile ilgili olarak?
Ben şu bağlamda düşünüyorum ve olumlu sonuca varıyorum. Şimdi mesela her toplumun kendine ait normu vardır ya ve her norm herkese karşılık bulmayabilir.
Hı hı. Hı hı.
Sana göre doğru olmayan bir toplumsal norma karşılık kendi doğrunu geliştiriyorsun, değil mi? Ve dolayısıyla kendi bildiğin yoldan özgürleşme yoluna gidiyorsun.
Hı hı.
Kendimize yabancılaşmamak için topluma yabancılaşma cesaretini gösteriyoruz biz aslında biraz.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu seni topluma yabancılaştırırken sana yakınlaştırıyor.
Hı hı.
Bu da beraberinde özgürlüğü getiriyor diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ve bu bağlamda düşündüğümde yabancılaşma özgürleştirir bakış açısı bana kendimi iyi hissettirebilir.
Evet.
Çünkü hani topluma yabancılaşabilirim ama topluma uyumsuz hale geldiğimde, zaten yabancılaşma meydana geldiyse kendime yakınlaşıp özgürleşiyorum ben.
Hı hı. Evet. Kendi yolunu, kendi doğrunu seçip o yolda ilerlediğinde bir şeyleri arkana alıp o yolda özgürleşmeyi tercih ediyorsun aslında. Ve gerçekten çoğu zaman cesaret de gerektiriyor aslında bu.
Evet.
Doğru, bence güzel bir bakış açısı. Aslında Hegel'in yabancılaşmanın neticesinde özgürlüğü doğurmasına dair işte ifadesi ve bakış açısı güzel bir bakış açısı aslında. Pozitif taraftan bakıyor. Ve bu, bunu okurken aklıma ilişkiler gelmiş. Çok uzun süreli ilişkileri olanlar veya işte yirmi otuz yıllık evliliği olanların bazen yolları ayırdıklarını görüyoruz. Bunu yapan sen miydin? Bu gerçekten sen misin?
Sen de mi Brutus?
Ya sen de mi biriktirdin? <laughs> Aynen öyle.
Evet, yani işte yabancılaşma tam olarak bu.
Ya evet, yani karşı cinsi yirmi otuz yıl ya da her neyse o süre, o kadar süre tanıyor olmanız ona yabancılaşmayacağınız anlamına gelmez. Çünkü en nihayetinde insan değişen ve dönüşen bir varlık. Zevklerimiz değişiyor. Bundan iki sene önce, üç sene önce bile aldığımız kıyafetleri beğenmiyoruz. Dolayısıyla e, insanların birbirine yabancılaşması, en nihayetinde yollarını ayırmaya gidip özgürleşmeyi tercih etmeleri de çok olası bir durum ve özgürleşmeyi tercih etmesi de aslında yabancılaşmanın farklı bir boyutta sirayet etmesi. Sanırım podcast'in sonuna doğru yaklaştık. Eklemek istediğin son bir şeyler var mı?
E, aslında yeterince konuştuk bence ama son bir şey eklemek istiyorum. Bence hani yabancılaşma herkesin hani hayatında mutlaka deneyimlediği, ya işte ya arkadaşlıkla ya ilişkide ya toplumsal normlarda ya da kendinle, yani bir şekilde deneyimleyebileceğin bir durum yabancılaşma.
Ya da kendisine. Evet. Evet, evet.
O yüzden ben çok keyif alırım bu konuyu konuşmaktan.
Evet, umarım bir noktada size düşündürebildiğimiz bir podcast kaydı yapabilmişizdir. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.